Değerli öğrenciler, geometriyi 9 kısma ayırmıştık biz. Trigonometrideki zor soru, benim kullandığım pratik yollu soru, onu çözdük. Çember çizme ile ilgili sorular çözdük. Dönme, yansıma, öteleme ile ilgili sorular çözdük. Katı cisimlerle ilgili sorular çözdük. Yeni tip açılarla ilgili sorular çözdük. Yeni tip Pisagor'la ilgili sorular çözdük. Ne kaldı? Sadece eğim, dörtgen, alan parçalama ve beşgen sorusu. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Bakın önce eğimden bahsedeyim. Eğim deyince aklınıza ne gelecek? Bir defa birincisi eğim deyince aklınıza y bölü x gelecek. Ne demek hocam y bölü x? Yani şöyle koordinat düzleminde, bakın koordinat düzleminde eğer şurası 3, burası eksi 4 ise bize eğimi soruyorsa eğim 3 bölü 4'tür. Y bölü x. Bakın y bölü x 3 bölü 4. Ne tarafa yatmış bu? Sağ tarafa yatmış bu doğru. Hocam nasıl, neye göre yatmış? Yani şu eksene göre. Şu eksene göre sağ tarafa doğru yatmamış. Evet. Sağ tarafa yattığı için eğim 3 bölü 4. Buradaki işaret bizi ilgilendirmiyor. Eğer şöyle olsaydı mesela burası 8 olsaydı. Şimdi dikkat edin gene y'si kaç? 3. X'i kaç? 8. Bu sefer bu doğru ne tarafa doğru yattı? Sol tarafa yattı. Eksi 3 bölü 8. Yani y bölü x'i bileceksiniz. Bir de neyi bileceksiniz? Tanjant alfayı bileceksiniz eğimde. Tanjant alfa aslında ne demek? Aynı şey. Yani şuraya alfa dersek şu bölü bu demek. Yani karşı dik, komşu dik. Bir de neyi bileceksiniz? Y eşittir 3x artı 5. Eğim nedir? X'in önündeki katsayıdır. Yalnız burası her zaman 1 olmak şartıyla ya da burayı 1 bırakmak şartıyla. Mesela bize bakın şimdi hızlıca bir tane soru yazalım. Şöyle desin. M eşittir 3 ve A eşittir 1'e 2 noktasından geçen doğrunun denklemini bulun dedi mesela. Ne yapacağım ben hemen? Y eşittir. Direkt bunu yazacağım. 3x. Nereyi bilmiyorum? Burayı bilmiyorum. Şu C'yi bilmiyorum. Bakın burayı çok bu şekilde yazabilirim. 5 olsaydı 5x yazacaktım. Şimdi bu nokta, bakın bu nokta bunun üstünde. Üstünde ise yerine yazacağım. X yerine 1 yazacağım. Y yerine 2 yazacağım. 2 eşittir 3 çarpı 1 artı c. Bu tarafa at. C eşittir neymiş? Eksi 1'miş. Yani aslında benim denklemim neymiş? 3x eksi 1'miş. Bakın hızlıca denklemi bulduk. Yok x eksi x1 y bölü y1 bilmem, bunları bilmenize gerek yok. Bunları hepsini bu şekilde bulabilirsiniz. Eğimle ilgili benim söyleyeceklerim bunlar. Geçen sene çıkmış olan soruya bakabilirsiniz ve bu şekilde rahatlıkla çözebilirsiniz. Belki bir videoda bu soruyu çözeriz.